Merhaba. İnsanın ilk atası olan Adem'e bakıyoruz. Bugün insanlığın ilk suçunun nasıl gerçekleştiğine bakalım. Bunu Yaratılış 3. bölüm 1. ayetten 8. ayete kadar olan bölümleri okuyalım. Rab Tanrı'nın yarattığı yabanıl hayvanların en kurnazı yılandı. Yılan kadına, "Tanrı gerçekten bahçedeki ağaçların hiçbirinin meyvesini yemeyin dedi mi?" diye sordu. Kadın, "Bahçedeki ağaçların meyvelerinden yiyebiliriz" diye yanıtladı. Ama Tanrı, bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın, yoksa ölürsünüz dedi. Yılan, kesinlikle ölmezsiniz dedi. Çünkü Tanrı biliyor ki o ağacın meyvesini yediğinizde gözleriniz açılacak, iyi ile kötüyü bilerek Tanrı gibi olacaksınız. Kadın ağacın güzel, meyvesinin yemek için uygun ve bilgelik kazanmak için çekici olduğunu gördü. Meyveyi koparıp yedi. Yanındaki kocasına verdi, o da yedi. İkisinin de gözleri açıldı. Çıplak olduklarını anladılar. Bu yüzden incir yaprakları dikip kendilerine önlük yaptılar. Derken günün serinliğinde bahçede yürüyen Rab Tanrı'nın sesini duydular. Ondan kaçıp ağaçların arasına gizlendiler. Metindeki yılan ne tür bir hayvandır? Yılan kurnazdı, yılan konuştu. Kurnazlık kelimesinin yerini ayartmak kelimesi alabilir. Yılanın Tanrı'nın yarattığı hayvanlar arasında en bilge olduğu söylenebilir. Bu, yılanın ilk insanlar olan Adem ve Havva tarafından çok sevildiği ve onlara çok yakın olduğu anlamına gelir. Günümüzde insanların en çok sevdiği evcil hayvan köpeklerdir. Ancak ilk insanlar olan Adem ve Havva için yılanlar en sevilen hayvan olabilir. Ama yılan konuştu. Temel olarak hayvanlar konuşmaz. Konuşmuş olması şeytanın bir şekilde yılanın başına geldiği ve kadını ayartmak için yılanı araç haline getirdiği anlamına gelir. Metne baktığımızda yılanın kadının zayıf noktasını aradığını görebilirsiniz. Ve kadının sorunu Tanrı'nın sözünü tam olarak bilmemesiydi.
Tanrı ona Yaratılış 2. bölüm 16. ayet ve 17. ayette şöyle dedi. Ona bahçede istediğin ağacın meyvesini yiyebilirsin diye buyurdu. Ama iyi ile kötüyü bilme ağacından yeme. Çünkü ondan yediğin gün kesinlikle ölürsün. Kadın bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın. Yoksa ölürsünüz diyor. Tanrı'nın sözüne bir şey eklemek veya çıkarmak her zaman sorunlara neden olabilir. Bu kadının sorunu dokunmayı ekleyip ölecek diyerek mutlaka öleceği gerçeğini bulandırmasıydı. Bunun gibi küçük hatalar sonuçta yılanın cazibesini yenmemizi engeller. Şeytan her zaman bize saldıracak bir açıklık arar. Manevi alanda hiçbir boşluk göstermemeliyiz. Bu nedenle uyanık yaşamalıyız ve tembel olduğumuz anın tehlikeli bir an olduğunun farkında olmalıyız. Kadının günah işlemeye karar vermesinin nedeni neydi? 6. ve 7. ayetlere bakarsak bunlar şu şekildedir. Meyveyi görünce heyecanlanıyor. Düştükten sonra onu kocasına vermekten çekinmez ve onunla birlikte ölürler. İlginçtir ki mukaddes kitap yazarı kıyafet yapma ve giyme sürecini şu sözlerle açıklıyor. Onların gözleri açıldı. Bu görüş yeteneğinizin her zaman gelişeceği anlamına gelmez, ancak daha önce göremediğiniz yeni şeyleri göreceğiniz veya görmemeniz gereken şeyleri göreceğiniz anlamına gelir. Sıradan insanların göremediği şeyleri görmenin pek çok avantajı vardır, ancak dezavantajları da var. Ya her gün içtiğimiz bardaklarda, kaselerde ya da kaşıklarda parazitler bulunursa belki mikrop geliştireceğiz. Yalnızca Tanrı'nın bize gösterdiğine bakarsak mutlu yaşayabiliriz. Bu şekilde günah işlemenin sonuçları nelerdir? Evet, 8. ayette Tanrı'dan saklanmakla ilgiliydi. Saklanırsak Tanrı'nın göremeyeceği bir yere saklanabilir miyiz? Bu imkansız. Ama insanlar bu kadar aptal.
Bugünün sözlerine baktığımızda şunu hatırlamamız gerekiyor. Tanrı sözünü sadece belirsiz bir şekilde bilirsek, tam anlamazsak şeytanın ayartmalarına düşebileceğimizin farkındayız.